Evet, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün genel merkezimizde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel ve heyetini karşıladık. Çok verimli bir görüşme oldu. Başta ekonomik kriz olmak üzere işte demokrasi, Kürt meselesi, kayyumlar, çevre, yani Türkiye'nin yaşamış olduğu meseleleri birlikte tartıştık, konuştuk. Siz de bilirsiniz, partimiz sürekli dile getirdiği bir şey var. Yani muhalefet, siyasi partiler sorunları diyalogla, müzakereyle çözer. Bu kadar yoğun sorun yaşadığımız bu süreçte muhalefet partilerinin daha fazla müzakere, diyaloğa ihtiyacı var. Umarım önümüzdeki günlerde de Türkiye'de bulunan siyasi partiler bu diyalog ve müzakere sürecini büyüterek devam ettirirler. Biz kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sözü Özgür Bey'e bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Sayın eş genel başkanlara heyetimize göstermiş oldukları misafirperverlik için teşekkür ediyoruz. DEM Partisi'ni yeni ismiyle genel merkezinde ziyaret ettik. Daha önce mecliste görev yaptığım her aşamada da şunu vurgulamıştım. Siyasi partilerin arasındaki diyalog hem o ülkenin demokrasisi açısından hem o parlamentonun üretkenliği açısından hem de o ülkedeki toplumsal barış açısından en önemli temel taşlarından bir tanesidir ve olmazsa olmaz. Biz kurultayımızı yaptık. Kurultayımızı yaptıktan sonra Sayın eş genel başkanlarım arayarak kutlamışlardı. Sonra takvime baktığımda onlar da bizden hemen önce kurultaylarını yapmışlardı ve bizim o kurultay yoğunluğu içinde partimizden bir hayırlısı olsun ziyareti gerçekleşmemişti. Ben bugün heyetimizle birlikte o ziyareti gerçekleştirdim. Tabii ki görevlerinde başarılar diledik. Karşılıklı bu başarı dileklerini ifade ettik. Ama Sayın Eş Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi Bir araya gelmişken yapmamız gereken bir şeyi yaptık. Türkiye'yi değerlendirdik, dünyayı değerlendirdik ve önümüzdeki süreci değerlendirdik. Çok verimli, çok yapıcı bir görüşme gerçekleştirdiğimizi ifade etmek isterim. Bundan sonraki süreçlerde de diyalogumuz, karşılıklı görüşmelerimiz sürecek. Biz bu diyaloğun, bu görüşmelerin Türkiye demokrasisine çok önemli katkılar sağlayacağını düşünüyoruz. Ben bir kez daha kendilerine ve DEM Genel Merkezi'ndeki bizleri ağırlayan hem tüm siyasilere hem de emekçilere Cumhuriyet Halk Partisi adına teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım. Tülay Başkan.
Değerli basın emekçileri, değerli halklarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin eş başkanı diyesim geldi. <laughs> Sayın Özgür Bey'in heyetiyle birlikte ziyareti gerçekleşti. Evet, iki parti de peş peşe kongrelerini gerçekleştirmiş oldu genel seçimlerden hemen sonra. Ve bir nezaket ziyaretiydi, bir hayırlı olsun ziyaretiydi. Biz de kendilerine buradan sizlerin huzurunda bir kez daha hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Başarılar diliyoruz yeni yönetime de. Ve her iki başkanımızın da ifade ettiği gibi bugün bizler bir araya gelmişken Türkiye'nin ve dünyanın içinden geçtiği süreci, siyasal süreci, iktisadi krizi, Türkiye'de yaşanan demokrasi krizini hep birlikte değerlendirdik. Ve gerçekten demokrasiye model olması gereken Türkiye'deki bütün siyasi partilerin esasen Türkiye'nin sorunlarını görüşmek ve konuşmak üzere ve hep birlikte çözüm üretmek üzere diyalog yolunun açık olması özlediğimiz bir şeydir. Ne yazık ki Türkiye tarihine dönüp baktığımızda bu konuda siyasi partilerin tarihi çok zengin deneyimlere sahip değil. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki süreçlerde ülkenin içinde bulunduğu, bölgemizin içinde bulunduğu krizleri, bölgemizde yaşanan savaş ve çatışmalara karşı hep birlikte barış projelerini birlikte görüşebileceğimiz, Orta Doğu'ya barışı ve huzuru taşıyabileceğimiz bir sürecin inşa edilmesiyle ilgili diyalog ve çözüm kanallarının açık olacağını ümit ediyoruz. Türkiye böyle bir tabloya özlem duymaktadır. Ümit ediyoruz ki biz böylesi bir tabloyu hep birlikte Türkiye'deki bütün siyasi partiler ve Türkiye'deki demokrasi gücünün vicdanı olan yapılarla birlikte bu konuda yol alırız. Bizler katılımınızdan dolayı değerli basın emekçileri sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Soru almayacağımızı da ben ifade etmiş olayım son sözü kullanan olarak. Çok teşekkürler hepinize, sağ olun.
Tabii.
Arkadaşlar oturun.